Farklı ürün grupları ve sunmuş olduğu kaliteli hizmet ile dikkatleri üzerine çeken Setkim Kimya firmasındayız efendim. Tuzla'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Satış direktörümüz Rıza Bey'den önemli bilgiler alacağız ama öncelikle kendisini tanımak isteriz. Nasılsınız Rıza Bey?
Hoş geldiniz öncelikle, çok teşekkür ederim. Setkim Kimya olarak yaklaşık 15 yıldır sektörün içerisindeyiz. Bu sektörde bulunan firmamızda satış direktörü olarak görev almaktayım.
Rıza Bey, sizleri kısaca tanıdık, firmamızı da tanımak isteriz. Nasıl kuruldu, bugünlere nasıl geldi, o süreci anlatır mısınız bizlere?
Tabii ki 2005 yılında kurulan %100 yerli sermaye ile ticaret hayatına devam eden bir işletmedir. Yaklaşık bundan 4 yıl kadar önce yeniden yapılanma operasyonu içerisine girdik. Bugün günümüzde otomotiv sektöründe tamamen bütün yerli otomobil firmaları ve yabancı otomobil firmalarına hizmet sağlayan bir işletmeyiz.
Vermiş olduğunuz hizmetleri biraz değerlendirecek olursak neler söylersiniz izleyenlerimize?
Tabii ki işletmemiz otomotiv car care grubu ürün gruplarını üreten, %100 yerli sermayeyle ve %100 yerli formülasyonlarla üretim iştirakine devam eden bir işletmedir. Otomotiv kuaför grubu sarf malzemelerini üreten bir işletmeyiz. Aynı zamanda aerosol grubu katkı gruplarında içeren, otomotiv grubuyla bağlı kalmayıp marin grubu ürünleri de üreten, endüstriyel grup ürünler üreten bir işletmeyiz. Tüm otomotiv firmalarında hemen hemen inovatif bir çalışmayla devam etmekteyiz. Çalışan personelimize eğitim sürecinde çok önem veren bir işletmeyiz. Ve akaryakıt dağıtım firmaları olsun, otomotiv firmaları olsun, bunların tüm ürün gruplarında bakım sarf grupları ve temizlik grupları ürünlerde üretimini gerçekleştirip hizmetimizi sağlıyoruz.
Aslında bizler röportajdan önceki sohbetimizde bir projeden bahsettik. Var olan bir projeyi geliştirmişsiniz bu aşamada. Biraz da izleyenlerimiz öğrensin isterim. Nedir bu proje ve ne faydalar sağlar kullanıldığı alana acaba?
Pandemi dönemiyle beraber hijyen grubu ürünlerle alakalı bir takım inovatif çalışmalarımız olmuştur. Yaklaşık 3-4 sene önce piyasaya arz ettiğimiz, piyasada da birçok private label ürünlerini üretimini gerçekleştirdiğimiz Klima Fresh diye adlandırılan araç içerisindeki klima temizliğini sağlayan, bakteri ve virüs temizliğini sağlayan bir ürünü pandemi dönemine özel olarak biraz daha geliştirip süreci çok daha uzun bir yayılıma bağlayıp ürünleri üretmeye başladık. Bununla alakalı yeni ürünler çıkarttık. Buradaki süreç araç içerisindeki bakteri ve virüsleri çok daha uzunca bir süre koruyan ve temizliği sağlayan bir ürün grubu. Bu ürün grubuyla alakalı açıkçası hani Türkiye'de değil dünyada ilk olarak çıkarttığımız itici gaz ile çalışan bir ürün segmenti içerisinde konumlandırdık ürünümüzü.
Ve bununla ilgili de piyasadan ve çalıştığımız firmalardan, hatta çalışma arzusu içerisinde olduğumuz firmalardan çok olumlu tepkiler aldık. Bunlarla alakalı farklı bir takım ürün grupları da geliştirdik. Tamamen dezenfektan ürünleriyle alakalı ve temizlikle alakalı bu ürünlerle alakalı çalışmalarımızı da sürdürüyoruz.
Pandemi dönemiyle birlikte aslında kişisel ürünlere de bir el attınız sizler. Oraya talep nasıl oldu acaba? Nasıl gidiyor acaba onların üretimi?
Tabii ki pandemi dönemiyle beraber Türkiye içerisinde arz ettiğimiz ürünlere yoğun bir talep sonucunda bu ürünleri biraz daha geliştirme yönünde bir takım çalışmalar yaptık. Çok ciddi talepler oluşmaktadır. Hatta bundan sonraki süreçlerde pandemi sürecinde kullanılan bir takım materyallerin temizliği ve dezenfektanıyla alakalı bir takım çalışmalar da yapmaya başladık. Gelen talepleri kendi Ar-Ge laboratuvarımızda birleştirerekten yeni yeni ürünler çıkarttık. İnşallah bundan sonrası için de öncelikli olarak memleketimize, daha sonra tüm dünyaya faydalı ve yararlı ürünler yapma konusunda çalışmalarımıza devam etme arzusu içerisindeyiz.
Ben diğer ürün gruplarınıza da değinmek isterim aslında. Birçok ürün üretiyorsunuz sizler. Bu ürünler acaba kullanıldığı alana ne tür faydalar sağlar ve neden kullanılmalı sizce?
Temizlik. Temizlik grubu ürünleri üretiyoruz. Araç temizliği olsun, materyal temizliği olsun. Otomobiller de bizim hani önem verdiğimiz bir ürün grupları içerisinde yer alıyor. Kullanmayı sevdiğimiz, çocuğumuz gibi baktığımız, onlara değer verdiğimiz materyallerdir. Dolayısıyla bunların temizliği de çok önemlidir. Çünkü otomobillerin içerisine çocuklarımız da biniyor. Kişisel olarak kendimiz de hayatımızın belli bir saat dönemini bu otomobiller içerisinde ya da toplu taşıma araçları içerisinde geçiriyoruz. Maalesef günümüzde çeşitli sebeplerden dolayı çeşitli hastalıklar ortaya çıkmakta. Temizlik çok önemli. Biz bu temizliği biraz daha 3 safhaya taşıyıp temizlikle beraber bu temizliğin kalıcı olması yönünde çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki bizi bir yerden bir yere götüren bu araçlar aynı zamanda nasıl biz hani doktor ihtiyacı hissediyor isek onlar da bir bakım ihtiyacı hissediyorlar. Bu bakım grupları ürünleri de bu amaçla üretmeye başladık ve olmazsa olmazlardan birisidir zaten. Tüm hedefimiz de zaten bu yöndedir.
Rıza Bey, şimdi izleyenlerimiz bu ürünleri deneyimlemek isteyecektir elbet. Onlar bu ürünlere nerelerden ulaşabilir? Sizin hizmet verdiğiniz bölgeler yurt içi olsun, yurt dışı olsun nereler acaba?
Dünyanın dört bir yanına ihracat gerçekleştiriyoruz. Bu ihracatlar inat şeklinde de oluyor. Sürekli sabit distribütörlerimiz sayesinde de oluyor. Yurt içinde bayilerle zaten bu operasyonu yürütüyoruz ama sosyal medya hesaplarımızdan ve kendi internet sitemizden, aplikasyonlarımızdan Bizi takip edebilirler. Kendileri bile bize ulaşamasa bile biz onlara aplikasyonlar sayesinde ulaşabiliriz. Gerek Android işletim sistemlerinde gerekse diğer işletim sisteminde bununla ilgili bir aplikasyonumuz mevcuttur. Web üzerinden de bu aplikasyona ulaşıp bu aplikasyon üzerinden tüm ürün yelpazemize ulaşabilirler. Ürün yelpazemizde kullanım videoları da mevcuttur. Kalite belgelerimiz de mevcuttur ve standartlarımız da mevcuttur. Tüm kalite belgelerimiz vardır. Bir telefon kadar uzağız saygıdeğer müşterilerimize. Bir telefondan bize ulaşabilirler. Biz kendilerine gidip hizmeti sağlayabiliriz.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Yolunuz açık olsun Rıza Bey.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Sağ olun.